Merhabalar arkadaşlar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Edebiyatta yeni bir video serisine başlıyoruz. Edebiyat Podcast serisi. Ne yapacağız hocam bu videoda? Biliyorsun her ünitenin konu anlatımı zaten kanalımızda mevcut. Ama konuları biz anlattığımız zaman en azından bir yirmi dakikamızı, yarım saatimizi, bazı uzun konular kırk dakikamızı alıyor. Ama şöyle öğrencinin girip de şöyle beş dakikada dinleyip kısaca özet çıkartabileceği, not alabileceği bir seri olsun istedim. İşte bu seri oradan doğdu. beş dakika çok uzun ünitelerde, şiir ünitesi gibi ünitelerde on on beş dakikalık kısa seriler hazırladım senin için. Bunların hepsi bilgisayar başında hazırladım. Yani benim sesim yok, ben konuşmuyorum. O yüzden burada podcast serisi olarak paylaşacağım. Bunları kulaklığını takıp rahatlıkla dinleyebileceksin. Tüm ünitelerden gelecek. Yazılı öncesi tüm üniteleri lütfen ama lütfen özellikle yazılı öncesi mutlaka izle. İki ünite olsa yazılı öncesi ne yapar? beş dakikadan on dakika yapar ama aklında kalanlarla soruları yapabilirsin. Hadi o zaman ben susuyorum. Seni beş dakikalık ya da on dakikalık videoyla baş başa bırakıyorum.
dokuzuncu sınıf birinci ünitede, edebiyatın diğer bilim dalları ile ilişkisini, güzel sanatlardaki yerini, metinlerin sınıflandırılmasını ve iletişimin ögelerini öğreneceğiz. Edebiyat ile bilim ilişkisinin ortak paydası insandır, edebiyat da bilim de insana yöneliktir. Edebiyat ve bilim birbirinden farklı yöntemler kullanır. Edebiyat öznel bir bakışla güzelliğe ulaşmayı ve kişiye estetik zevk kazandırmayı amaçlar. Bilim ise deney, gözlem ve araştırma ve benzeri yöntemlerle gerçeğe ve doğru bilgiye ulaşmayı amaçlar. Edebiyat, öncelikle psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe gibi sosyal bilimlerden doğrudan yararlanırken, fizik, kimya, biyoloji gibi deneysel bilimlerle ise dolaylı bir ilişki içindedir. Güzel sanatlar, işitsel, görsel ve dramatik sanatlar olmak üzere, üç gruba ayrılır. İşitsel sanatlar içinde yer alan edebiyatın malzemesi dildir. Bütün güzel sanatlar gibi, güzeli estetik haz uyandıracak şekilde anlatma ve kalıcı kılma çabası içinde olan edebiyat, aynı zamanda müzik, sinema, tiyatro ve benzeri sanat dallarına da kaynaklık edebilir. Metinler, sanat metinleri ve öğretici metinler olmak üzere ikiye ayrılır.
Sanatsal metinler, edebi heyecan uyandırmak için yazılır. Öğretici metinler, bilgi vermek için yazılır. Sanatsal metinler, özneldir, kişisel görüş içerir. Öğretici metinlerse genellikle nesneldir. Sanatsal metinlerde, dil sanatsal işlevi ile kullanılır. Öğretici metinlerde, dil göndergesel işlevi ile kullanılır. Öykü, hikaye, roman, şiir, tiyatro ve benzerleri sanatsal metinlere örnektir. Makale, deneme, eleştiri, biyografi ve benzerleri öğretici metinlere örnektir. Sanat metinleri, kendi arasında, coşkuyu ve heyecanı dile getiren metinler ve olay çevresinde gelişen metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Olay çevresinde gelişen metinler de, anlatmaya ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere sınıflandırılır. Masal, fabl, destan, halk hikayesi, mesnevi, hikaye ve roman anlatmaya bağlı metinlerdir. Göstermeye bağlı metinlerden tiyatro ise modern tiyatro ve geleneksel Türk tiyatrosundan oluşur. Tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı konu alan metinler, öğretici metinlerdir. Makale, sohbet, deneme, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj ve haber yazıları gazete çevresinde gelişir. Kişisel hayatı konu edinen metinler ise, hatıra, günlük, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı ve mektuptur. Ağız, ülke sınırları içerisinde görülen ses, şekil, söz farklılıkları iken, şive, farklı coğrafyalar arasındaki ses, şekil ve sözcük farklılıklarıdır. Lehçe ise dilin yazılı olmayan karanlık döneminde dilden ayrılmış kollarıdır. İki lehçe arasındaki fark anlaşmayı engelleyecek kadar çoktur. Bir meslek ya da topluluk arasında kullanılan ortak kelime hazinesine ise jargon denir. Buna en iyi örnek doktorların ölmüş bir hastaya öldü demek yerine eks oldu demeleridir. Çoğunlukla kaba bir söyleyiş özelliği gösteren argoda ise sözcüklere özel anlamlar verilir. İletişimin ögeleri, gönderici, alıcı, ileti, kanal, geri bildirim, kod ve bağlamdır. Gönderici, iletişimi başlatan öge, alıcı, kodlanmış iletiyi alan ögedir. İleti, göndericinin düşüncelerinin, isteklerinin, duygularının görsel veya işitsel hale dönüşmüş şeklidir. Konuşma, yazı, hareket, resim şeklinde gönderilebilir. Kanal, iletinin alıcıya ulaşmasında kullanılan yol ve araçtır. Geri bildirim, alıcının verdiği karşılıktır. Kod, iletinin özel bir tarzda düzenlenmiş halidir. Dil, en yaygın koddur. Bağlam, iletişime katılan ögelerin birlikte oluşturduğu ortamdır.
Aşağıdaki şemada, kahve siparişi veren müşteri, göndericidir. Müşterinin yönelttiği, kahve istiyorum, ifadesi ileti, garson ise alıcıdır. Müşterinin iletisi, alıcıya ses dalgaları yoluyla ulaşmaktadır. Ses dalgaları, kanal olarak kullanılmıştır. Garsonun, kahveyi hazır olduğunda getireceğini söylemesi, geri bildirimdir. Burada kod, Türkçedir. İletişimin gerçekleşmesinde rolü olan bütün ögelerin birlikte oluşturduğu ortam ise bağlamdır. Bir konuda ileri sürülen düşünceyi geliştirmek, desteklemek, inandırıcı kılmak ve düşüncenin etkisini artırmak amacıyla, bir takım yollara başvurulur. Başlıca düşünceyi geliştirme yolları şunlardır. Tanımlama, varlık ya da kavramların belirgin özellikleriyle tanıtılmasıdır. Sözü edilen varlık ya da kavramla ilgili, nedir, kimdir, sorularının karşılığıdır. Örnekleme, düşünceyi somut kılmak için örneklerden yararlanmaktır. Amaç, anlatılanların daha iyi anlaşılmasını sağlamaktır. Düşünceyi desteklemek amacıyla konuyla ilgili söz sahibi, güvenilir bir kişinin sözünden yararlanmaktır. Sayısal verilerden yararlanma, düşünceyi güçlü kılmak için sayısal verilerin kullanılmasıdır. Okuyucu, sayısal verilerin etkisiyle düşünceyi daha inandırıcı bulur. Benzetme, zayıf olan bir varlığın, güçlü olan bir varlığa, bir benzetme yönüyle benzetilmesidir. Aslan gibi çocuk dediğimiz zaman, burada güçlü olan aslandır ve zayıf olan çocuktur. Çocuk güç yönünden aslana benzetilmiştir. Bir paragrafta benzetme olup olmadığını bulamazsanız, gibi var mı diye bakmak, belki benzetmeyi daha kolay tespit etmenizi sağlayabilir. Güzel sanatların ve metinlerin sınıflandırılması gibi, Türk edebiyatı da kendi içinde dönemlere ayrılır. Türk edebiyatı, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı olmak üzere üç ana döneme ayrılır. dokuzuncu sınıfta, Türk edebiyatının dönemlerini ayrıntılı olarak bilmenize gerek yok, bu konuyu, onuncu sınıfta ayrıntılı olarak işleyeceksiniz. Biz yine de P D F ders notumuzda, dönemlerin özelliklerinden bahsettik, dilersen açıklamadaki linkten ulaşabilirsin.